Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir bekleyeydin ya. İçseydin. <laughs>
Ee, hocam bugün neyden bahsedelim?
Görelilik diyelim bugün isterseniz. Einstein'ın görelilik teorisi.
Bizim için olur, sizin için de olursa.
Problem yok. Temel düzeyde konuşalım.
Hocam görelilik nedir?
İşte beklediğimiz soru. Şimdi görelilik Einstein'ın hayal dünyasında gezerken ortaya koyduğu gerçekten evrenle ilgili büyük bir sır. Ee, bundan önce Einstein'ı geçmeden önce biraz Newton'dan bahsetmek lazım. Çünkü e, biraz pabucu dama atılmış gibi oluyor bu. Newton'un buldukları. Aslında öyle değil. Newton işte e, bin yedi yüz on yedinci yüzyılın e, sonlarına doğru teorisini, gravitasyonla ilgili o meşhur formülü ortaya koyuyor. İşte aradaki mesafenin karesiyle çekimin artabileceğine dair bir teori ortaya koyuyor ve bunlar gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hatta birçok bilim insanı diyor ki Newton bitirdi her şeyi, fiziği bitirdi. Yani kurdu ve bitirdi. E, optikle ilgili çalışmaları falan da var tabii. Dolayısıyla büyük bir dahi olarak e, bitirdiği söylendi. Ama Einstein gelene kadar, Einstein bin dokuz yüz beş yılında e, özel görelilikle, göreliliğin yani izafiyet denen bir tabir ortaya attı. Bu çok tuhaf. E, hayatın e, mutlak olmadığını, sabit olarak yaşanmadığını, e, çeşitli hızlarda, özellikle hareket üzerindedir bu özel görelilik, çeşitli hızlarda, farklı hızlarda, farklı şekilde e, hissedilebileceğini ortaya koydu. Yani farklı gözlemcilerin farklı şeyler görebileceğini ortaya koydu. İşte bu bahsettiğimiz E eşittir M C kare var ya meşhur. O özel göreliliğin ortaya koyduğu şeydir, e, formüldür. Yani bu formüle göre e, aslında enerji maddenin bir formu. Daha önce böyle bir fikir, düşünce yoktu ama bu öyle büyük bir buluş ki işte şimdi e, da Oppenheimer meşhur şu anda. E, bu ortaya çıktı. Yani maddenin içinde saklanmış çok büyük bir enerji var. Bu enerjiyi ortaya çıkarabilecek e, yasalar daha sonra ortaya çıktı. Yani maddenin bir enerji, maddenin enerjinin bir formu olduğunu iddia etti kendisi. Tabii bunun zamanla ilgili çok enteresan e, çıktıları oldu.
Hocam ben burada bir soru sormak istiyorum.
Kaldı.
Ee, bu teoriye göre gerçekten zamanı durdurup genç kalabiliyor muyuz?
<laughs> Bahsetseydim. Şimdi e, zaman genişlemesi diye bir olay var.
E, teorinin ortaya çıkardığı şeylerden bir tanesi. Işık hızına yakın yolculuk yaptığınız zaman zamanın farklı bir şekilde aktığını e, iddia ediyor Einstein. Kime göre? Bir gözlemciye göre. Dünyada duran bir gözlemciye göre. Mesela atıyorum Alpha Centauri yıldızı. Yaklaşık dört, dört ışık, ışık yılı uzaklık. dört nokta üç müydü? dört nokta üç, dört nokta dört ışık yılı uzaklıktaki Alpha Centauri yıldızına gitmeyi düşünelim mesela. Şu andaki elimizde Helios iki en hızlı cihazımız. Ee, yetmiş kilometre bölü saniye. Saniyede yetmiş kilometre gidiyor. Yani aslında çok hızlı değil mi? Ama <laughs> ama burada onu kullanarak Alpha Centauri'ye aşağı yukarı yirmi trilyon yılda gidiyoruz. Bakın dört, dört buçuk ışık yılı neredeyse. Şurada yani. elli milyon ışık yılı falan değil. O bir tane kara deliğin fotoğrafı çekilmişti ya. O elli elli dört milyon, elli iki milyon ışık yılı mesafede. Bakın dörtten bahsediyorum. Bu hızla bile bizim e, oraya varmamız, Alpha Centauri'ye varmamız yirmi trilyon yıl. Evrenin yaşı on üç nokta yedi on üç nokta sekiz milyar yıl. Yani evet. Şu anki teknolojiden bahsediyoruz. Ama çok enteresan bir şey var. Hadi diyelim ki yaptık, ışık hızına yaklaştık. Bu arada ışık hızına e, pratikte hani hesaplayabiliyoruz ama ışık hızına bizim ulaşmamız mümkün değil bu yapıyla. Hadi yaklaştık diyelim. Işık hızının e, yüzde doksanıyla yola çıktık diyelim. Yıldıza gidiyoruz. Lorentz formülü diye bir şey var. Lorentz faktörü. Bu faktör gözlemciyle ışık hızıyla oranlayarak bize zamanın genişlemesiyle ilgili fikir veriyor. Eğer yüzde doksan dersek bizim hızımıza, ışık hızının yüzde doksanı olursa aşağı yukarı iki, iki buçuk katlık bir fark oluşuyor. Yani gözlemciyle bizim aramızda. Biz ışık hızına yaklaştığımız için zaman bizim için yavaş akıyor. Bu. Einstein bunu söylüyor yani. Dolayısıyla burada kalan vatandaş, mesela ikinizden birisi e, yola çıksın Alpha Centauri'ye, e, ışık hızının yüzde doksanıyla gitsin diyelim. Sen dünyadasın. E, bir yıl sonra senin için iki yıl geçmiş olacak. on yıl sonra senin için yirmi, yirmi küsür yıl geçmiş olacak. Senin için. Sen ondan on yıl daha fazla yaşlanacaksın. Bu işte bahsettiğimiz izafiyet bu. İzafi. Yani zamanın da izafi olduğuna dair bir e, teori bu. Ki şu ana kadar doğrulandı. Bütün verilerle doğrulandı. Ee, yani bilimsel bir teori bu. Güçlü bir teori bu. Dolayısıyla şu anda biz bir küre içerisinde belli bir hızda hareket ettiğimiz için bizim için zaman mutlak gibi görünüyor değil mi? Aslında değil. Şimdi tam olarak oraya gelelim hadi. Zaman genişlemesinden bahsedelim. Ha bir de şunu da yapabiliriz bu arada. Mesela ışık hızının yüzde doksan dokuz nokta dokuzuna çıkalım. Lorentz faktörü ne olacak biliyor musunuz? Aşağı yukarı yirmi iki.
Yani senin yolda geçirdiğin bir yıl burada yirmi iki yıl olarak geçecek. Ya. Şu an aranızda kaç yaş fark var? beş diyelim. <laughs> Yani düşünün aranızdaki farkı. Sen gidip döndüğün zaman bir babaanneyle karşılaşacaksın. Ve bu halde olacaksın.
Şu anda da <laughs>
Bak ya sen git. Sen kal. <laughs> Sen kal.
ben daha çok gencim.
Sen kal. Sen gelince bir dedeyle karşılaşacaksın.
Benim için sorun değil.
<laughs>
<laughs>
Evet. Düşünebiliyor musunuz? Bak bir evet bir, bir, bir yıl neredeyse yirmi iki, burada bir yıl geçiyor.
Sevda'yı gönderelim hocam.
Işık hızının yüzde doksan dokuz nokta dokuz, ışık hızının yüzde doksan dokuz nokta dokuzuyla seyahat eden bir vatandaş için. Artık kim gidiyor bilmiyorum. Ben karışmıyorum. Kendi aranızda karar verin. Ben gitmiyorum. <laughs> Yani e, aslında siz siz de yaşlanıyorsunuz. Ama o hızla gittiğiniz zaman daha az yaşlanıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Dünyada kalan gözlemci için genceciksiniz. Siz de bir anlamda gözlemcisiniz. Döndüğünüz zaman, tabii dönebilirseniz eğer. Ee, mesela iki yıl geçti. Pardon, değiştiriyorum. <laughs> iki yıl geçti. kırk dört. kırk dört yıl.
Aslında bu şey Yıldızlar Arasındaki filmde o sahne değil mi hocam?
Evet. Tam ona gelelim. Tam ona gelelim. Yıldızlar Arası Interstellar. Tam ona gelelim. Onu bin dokuz yüz on beş yılında ortaya koyuyor Einstein. Genel e, relativite, yani genel görelilik kuramı. Az önce bahsettiğim hızla hareketle ilgiliydi. Özel görelilik. on yıl sonra genel göreliliği ortaya koyuyor. Diyor ki ya Newton kütle çekimiyle ilgili bir şeyler söyledi. Doğru, çok doğru. Hala çalışıyor bu arada. Hani e, dedim ya pabucunu dama atamayız. Çok spesifik, çok böyle ince detaylar için Einstein'a başvuruyoruz. Yani çalışıyor aslında e, Newton'un teorileri. Einstein şunu diyor. E, kütle çekimi, kütlenin büyük kütleler uzay zaman dokusunu büküyor. Ve bu büküldüğü zaman ışık da bükülüyor, zaman da bükülüyor, her şey bükülüyor. Bak bu çok enteresan bir teori. Bunu nereden ortaya koydular biliyor musunuz? Merkür'ün yörüngesine bakıyorlar. Newton'un denklemlerine göre çalışmıyor. Bir terslik var. Bir e, problem oluşuyor. Einstein bunu ortaya koyup Merkür'ün e, yörüngesini ortaya doğru bir şekilde hesaplıyor. Bu bir. İkincisi, İngiltere'de Arthur Eddington diye bir fizikçi var. Bu fizikçi o zaman savaş halindeler. İngiltere, Almanya. Yani bin dokuz yüz kaçtı işte on beş, on altı o zamanlar, on sekiz Dünya Savaşı zamanları. Düşmandan gelen bir düşmanın ortaya koyduğu fikri ee, İngilizler test etmeye çalışıyor. Nasıl test ediyorlar biliyor musunuz? Bir güneş tutulması oluyor ve o güneş tutulması sırasında e, güneş kapanıyor ya. Güneş kapandığı zaman arkadaki yıldızları net görebiliyorsunuz. Arkadaki yıldızların önceki konumlarıyla karşılaştırıldığı zaman yıldızdan gelen ışığın güneşe doğru büküldüğünü buluyorlar. Müthiş bir şey değil mi? Işık bükülüyor yani güneşin yanından geçiyorken. Neden? Çünkü güneşin kütlesi e, uzay zamanı büktüğü için ışık da geliyorken o yolu tercih ediyor. Su gibi düşünün, o yolu tercih ediyor. Dolayısıyla ışığın büküldüğü bu şekilde ortaya konmuş oluyor. Bir diğer faktörse e, mesela bunu Harvard'da yaptılar. yirmi iki yirmi üç metrelik bir binada, binanın tepesine bir tane saat koydular. Binanın bodrumuna da bir saat koydular. Bu saatler çok çok ayrıntılı zaman ölçebiliyor. Çok detaylı. Ee, ve şunu fark ettiler ki bodrumda geçen süre daha yavaş geçiyor. Çünkü e, dünyanın kütle çekimine, çekirdeğine daha yakın. Yani şu, şu anlama geliyor. Mesela plazada Plazada, <laughs> plazada en üst katta olanlar daha çok yaşlanıyorlar. Ama bu yani Bodrum'da oturanlar için evet müthiş bir program, müthiş bir şey.
Eksi birde oturan ben.
<laughs> Eksi birde oturan. Ama bakın bu bunu bunu hissetmeniz bunu hissetmeniz mümkün değil. Çok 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 küçük farklılıklar bunlar. Ne kadar küçük söyleyeyim mi? Dünyayı düşünün. Dünyanın kabuğunu düşünün. Ee, tektonik olayları görmezden gelerek söylüyorum. Sadece e, genel görelilik yasası üzerinden değerlendirecek olursak. Dünyanın kabuğuyla çekirdeği arasındaki mesafe altı bin üç yüz yetmiş bir kilometre. Bakın yaşı ne dünyanın? dört buçuk milyar yıl. Kabuğuyla çekirdek arasındaki e, zaman, e, gravitasyonel zaman genişlemesi ne kadar biliyor musunuz? iki buçuk yıl. Yani dünyanın çekirdeği kabuğundan sadece ve sadece iki buçuk yıl genç. Dolayısıyla önemsemeniz pek e, gerekmiyor ama yani böyle bir fark var. Yani zaman mutlak değil. Zamanın mutlak olmadığını nereden biliyoruz biliyor musunuz?
Hocam araya da girebilir miyim?
Evet.
Son zamanlarda şey çıktı, yirmi dört saat kısalıyor mu, uzalıyor mu gibi bir muhabbet çıktı.
Evet. Zaten hiçbir zaman şöyle söyleyeyim, zaten yirmi dört saat değil biliyorsunuz. İşte yirmi üç saat elli, elli altı küsur dakika dört saniye falan olması lazım. Yani biz yuvarladığımız zaman üç yüz altmış beşi de eklediğimiz zaman bu şekilde oluyor.
Ha. üç yüz altmış beş gün altı saat gibi bir şey.
Evet, evet, evet. Şimdi bakın e, doğa tarihine baktığımız zaman da e, saatin günlük yani günlerin işte on altı saate kadar vardığını biliyoruz. Bunu, bununla ilgili datalarımız var, verilerimiz var yani. Biliyoruz demeyelim de, biliyoruz deyince çok net oluyor. Bazı arkadaşlar diyor ki işte bilimi anlayamadınız falan. Bu tarz teorilerimiz var, öyle söyleyeyim. Görmedik yani. Ama elimizdeki teoriler bunu gösteriyor. Evet, zaman değişir, problem değil, yirmi dört saat ama bu arada onlar milimetrik olarak, yani şey özür diliyorum, milisaniye bazında, saniye bazında çok çok yani fark edilmeyecek oranda değişebilir. Evet, zaten ayın bizden uzaklaştığını biliyorsunuz zamanla. Yani dolayısıyla hani mutlak ve doğa e, hareketsiz bir şey yok evrende. Her şey hareketli, her şey değişken. Anlatabiliyor muyum? Yani e, böyle olunca tabii e, zamanın da buna dahil olması gayet normal. Mekan zaten zamanla beraber değerlendiriliyor. Ona da gelelim. Mesela uzay zaman, uzayla zamanı biz hep e, Einstein'dan önce ayırıyorduk. Ama uzay zaman e, özellikle işte yirminci yüzyılın başıyla birlikte bir arada işleyen şeyler olarak ortaya çıktı. Yani birinin varlığı diğerinin varlığıyla mümkün oluyor. Dolayısıyla o yüzden uzay zaman diyoruz. Zamanın göreceliğiyle ilgili bizim yaşadığımız tecrübelere de isterseniz bir örnek verelim. Zaman nasıl geçiyor? Mesela bir sevdiğiniz bir insanın yanında, sevgilinizin yanında zaman nasıl geçiyor? Eğer e, kısıtlıysa.
Bir şarkı var ya hocam, hasret tükenmez gibi.
Evet.
Kavuşmak bir dakika.
Yani e, mesela sevgilinizin yanında, sevdiğiniz bir insanın yanında zaman çok hızlı bir şekilde ilerler. Fark etmezsiniz. Bu biraz şeyin aksine, e, kütle çekiminin aksine işliyor. Neden? Çünkü kütle çekiminde kütleye, e, yüksek kütleye, büyük kütleye sahip olan cismin yanına ne kadar yakınsan <laughs> zaman daha yavaş geçer. Büyük kütleye yakın, burada şuna benzetebiliriz. Büyük kütleye yakın Bayern Münih deplasmanı diyebiliriz. Bayern Münih <laughs> deplasmanında zaman geçmez. Evet, daha Galatasaray oynamadı Bayern Münih'le de Beşiktaş oynadı biliyoruz mesela, <laughs> çok kötüydü. Ee, gerçi eski eskisi kadar çok gol atmıyorlar ama e, nasıl olacağına dair e, göreceğiz bakalım ama Bayern Münih deplasmanında zaman geçmez.
Pazar günleri de çok hızlı geçiyor hocam.
Efendim?
Pazar günleri de çok hızlı geçiyor. Gerçi ben hafta sonlarında hiç sevmem. İstanbul çok kalabalık oluyor ama
Evet. Ya işte geçmek istemediğiniz, geçirmek istemediğiniz zaman bir hızlı bir şekilde belki de geçebiliyor dediğiniz gibi. Yani geçmesini istemediğiniz zaman öyle oluyor. Geçmesini istediğinizde de geçmiyor. Çünkü hani algınız o yana, yani algıda seçicilik diyoruz ya. Algınız sürekli zamana oynuyor. Mesela basketbolda da öyledir. Öndesinizdir. Son top rakiptedir. O saniye geçmez mesela. Sadece on saniye top sürecek. on saniye bakın ne kadar kolay geliyor ama her saniyeyi yaşıyorsunuz yani. Bitsin, bitsin, bitsin diye.
Evet, algı olarak da e, zaman görecelidir. Hem algımızda hem evrende böyledir. Siz sormadınız ama ey vatandaşlar.
Bir, bir soru sorayım <laughs> ondan sonra.
Hadi sor, sor.
Geri, e, zamanı geriye sarabiliyor muyuz?
Şöyle, zamanı geri... Şimdi orada çok paradoks var. Yani o konuya girersek bu videoyu bitiremeyiz. Ee, onu e, zaman yolculuğu şeklinde bir video yaparız, koyarız. Ama sormadığınız çok önemli bir şey var. Nasıl unutursunuz bilmiyorum.
Nedir hocam?
Genel görelilik yasası bir şeyi varlığını zorunlu kılıyor. Ne o? Kara delikler. Kara delikleri zorunlu kılıyor. Ve daha önce görmediği halde Einstein hani bunu bu, bu teoriyi ortaya koyduğunda hani şunu o biraz okuyan bir insan diyor ki ya bir yerde e, sonsuza yakın bir kütle çekiminin oluşması lazım.
Nasıl?
Kütle çekimi sonsuza yakın olduğu zaman da ne uzay ne zaman kalıyor ortada. Koca bir hiçlik. Kara delik. Ee, az önce şey mi sormuştum? İlk soruna gelelim. Yaşlanmayı durdurmak mümkün, evet. Kara deliğin ağzında mümkün.
Kara delikte mi hocam? <chuckles> Oraya da gitmek istemem.
Ama evet, <laughs> ama şöyle gözlemci için mümkün bu.
<chuckles>
Yani seni izleyen için. Sen hala hatta orada yok olacaksın. Spagetti, spagetti olacaksın. Spagetti fenomeni diye bir şey var. Şeye, o olay ufkuna doğru gittiğin zaman uzamaya başlıyor ayaklar ayaklar falan böyle. Zaten orada yani Interstellar'da içine falan giriyorlar da tabii ki yani öyle bir şey. Şu anki bilgi birikimimizle. Yani fiction o, science fiction yani kurgu. Orada kurgu var. Yani e, filmi e, Kip Thorne filmin e, danışmanı, iyi, iyi bir fizikçidir. Ama Hollywood'da film çekiyorsanız yani içinde işte sevgi, aşk, e, çeşitli şey unsurları da olması gerekiyor. Science, pure science'la, pure yani saf bilimle izlenmez o yani.
Ya, bu uzaylılar videosunda anlattığımız gibi aslında.
Aynen öyle.
Onu da sağ üst tarafa koyalım hocam, izlemek isteyenler.
Evet, nereye? Buraya mı? Buraya. Benim sağım solum şimdi buradan bir yere koyabilirsiniz.
<laughs>
Orada demiştik ki karınca, değil mi?
Evet.
Uzaylılar karıncaysa kimse izlemez onu, karınca gibi bir şeyse. Ama biz karıncaysak uzaylılara karşı o zaman o film izlenir.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sevda'yı bu videoda her yere gönderdik ama.
Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Neyse, döndüğünüz zaman beni ölmüş olarak bulacaksınız muhtemelen. Mezarıma gelin. Ee, iyi temennilerinizi alırım.
Ee, artık düzenli olarak video yayınlamaya başladık hocam. Her cumartesi günü videolar yayınlanacak. Sizin de kanal hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Abone olun arkadaşlar. Söylemek istediğim şey bu. Abone olun. Ee, kanala olan aboneliğiniz, aboneliğin, aboneliklerinizin artması tabii ki o sayıyı arttıracaktır. Ve beğenmeyi de unutmayın. Bak sufle var oradan. Beğenmeyi de unutmayın. Beğenin lütfen.